Herkese selamlar. Evet, an itibariyle yine Webbaron şirketi ve Warner Software şirketlerinin ortak olarak bizlere sunmuş olduğu yeni tır oyunu çıkmış durumda. Sadece tır oyunu olarak bunu nitelendirmek doğru olmaz. Bence lojistik oyunu desek daha doğru olur arkadaşlar. Yine aşağı bırakmış olduğum linkler üzerinden sizler de Play Store'a giderek eğer ki ön kayıt yaptırdıysanız yine ücretsiz bir şekilde sizler bu oyunun sürümünü indirmiş olacaksınız. Evet, kısaca yılbaşı yine güncellemesi de diyebiliriz açıkçası bu oyun için. Çünkü kapalı beta sürüm zaten yayınlanmıştı ve yeni bir güncellemeyle birlikte artık açık beta'ya da yayınlanmış durumda. Yine burada opsiyon dediğimiz zaman oyun içi ayarları yapabiliyorsunuz ve tır kısmına geldiğimiz zaman ise aracınızla ilgili gelişmeleri takip edebiliyorsunuz. Yine buradan single play dediğimiz zaman seçebileceğiniz burada görmüş olduğunuz gibi yerleşim yerleri, yine dağlık alan, şehirlik alan veya burada uzun yol gibi birçok seçebileceğiniz random seçenekler de bizlere eşlik etmekte. Yol diyeceğim. Create dediğim zaman oyun yükleniyor. Evet, dediğim gibi oyun şu anda ön kayıt yaptıranlar için ücretsiz bir şekilde Play Store'da mevcut. iOS'a geldi mi gelmedi mi şu an için emin değilim ama eğer ki iOS cihazınız varsa yine oradan bakabilirsiniz. Evet, asıl arayüzümüze geçiş yaptık. Şu anda 30.000 dolarlık bir bakiyemiz bizleri karşılıyor. Yine görevler, detaylar ve garaj gibi birçok seçeneğimiz bulunurken seçebileceğiniz farklı tırlar da yine bizlere burada eşlik etmekte ki görmüş olduğunuz gibi zaten Vanna Software şirketiyle ortak bir yapım olduğu için bizlere sunulan çoğu grafiklerde benzer gelecektir. Yine burada DAF'ın görmüş olduğunuz gibi yeni bir kasasını görüntüleyebilirken Amerikan tırları bizlere burada eşlik ediyor ve devam eden Amerikan tırlarının ardından ise bir de eski kasa bir Porsche 911 bizlere burada karşılıyor ve burada Nissan model bir aracımız, devam eden eski kasa bir BMW'miz ve şu anda araçlarımızın sonuna geldik. Evet, sonunda oyunumuza giriş yaptık arkadaşlar. Evet, ilk etapta bizleri karşılayan bir garajımız. Görmüş olduğunuz gibi her garajın yine kendine ait bir multiplayer seçeneği bulunduğu için de farklı farklı bölümleri bulunuyor. Ekstra olarak da ofisimiz sağ tarafta kalıyor muhtemelen ve devam eden insan animasyon çalışmalarını yine buradan görüntüleyebiliyoruz. 3 noktaya tıkladığım zaman araçtan inme özelliği evet varmış. Harika bir özellik ve bunda görmüş olduğunuz gibi roleplay videolar harika bir şekilde çekilir. Ve bildiğim kadarıyla bu tırın maksimum hızı 85 km. Eğer ki yokuştan aşağı inecek olursanız da bu 100 km hıza kadar varıyor. Ve yeni bir tır aldığınız zaman tabii ki de bunun hızı ve yine güç performansı da daha üst seviye olacaktır. Ama şu an için yeni bir oyun olduğundan dolayı ilk etapta bizlere sunulan görevler ve görmüş olduğunuz gibi garaj seçenekleri oldukça kısıtlı. Ama dediğim gibi ilerleyen zamanlarda yine bu oyunun daha iyi yerlere geleceğini, yine Truckers of Europe'dan bir taksi geçti ve farklı araçları yine görüntülemeye devam ediyoruz. Yine kornamız Burada selektör butonumuz. 3 noktaya tekrar tıklayacak olursam da görmüş olduğunuz gibi bizlere sunulan diğer farklı seçeneklerimizde yine yeni oyunumuzda bizlere eşlik ediyor. Evet, radyomuzda bulunuyormuş şu anda. Muhtemelen kanal arıyor ama bunu kapatmamız lazım. Görmüş olduğunuz gibi oldukça yeterli seviyede özellik şu an için yeni çıkan bir oyuna göre bence fazlasıyla var arkadaşlar. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.